Aa, çocuklar, bu su şişelerinin burada ne işi var ya? Allah Allah, bu su şişeleri ne yapıyor burada? Ne oynayacaksınız? Yarış mı? Allah Allah. O zaman yarışı başlatayım ben birazdan, olur mu? Hazır mısınız? Bekleyin, bekleyin, sakin olun. Şimdi çocuklar, su şişelerini geleceksiniz, kaldıracaksınız. İlk koltuğun üzerine koyan yarışı kazanır, tamam mı? Evet. bir iki üç dediğim zaman başlıyorsunuz. bir iki, ama daha durun, daha durun. Daha üç demedim ki ya. Çok komiksiniz ya. Daha üç demedim ya. iki dedim, iki. bir iki üç. Hop, bakalım en güçlü kim? Oo, oo, Ege düştü. Ege düştü. Aa, oy. Ay ne oldu? O ikisi de kazandı galiba ya. Üf, Ege. Ege küçük olmasına rağmen şişelerin hepsini kaldırdı çocuklar. Şu surata bakın. Ne kadar güçlü bu. Naim Süleymanoğlu gibi ya. Sana bakayım. Of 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 of. Aferin size. Aferin size. Evet çocuklar, bu oyunumuz bitti. Sırada başka oyun var, tamam mı? Başka oyun oynayacağız. Aa çocuklar, bu sefer de su şişeleri bir, iki üst üste konmuş. Acaba ne oyun oynanacak? Hazır mısınız? Çocuklar oradan koşarak geleceksiniz, tamam mı? Bu iki tane su şişesinin üzerinden cumburlop diye balık gibi koltuğun üzerine atlayacaksınız, tamam mı? En güzel atlayana sürpriz var. Tamam mı çocuklar? Ama sırayla koşuyorsunuz. Bu sefer aynı anda başlamıyorsunuz, tamam mı? Önce kim başlasın, dur sayayım ben sizi. O piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik. Önce Ada başlıyor, tamam mı?
Baba sen çekinmedin ama.
Nasıl?
Çekinmedin.
Çekileceğim ben şimdi, çekileceğim, merak etmeyin. Hadi ben sizi çekiyorum, tamam mı çocuklar? Hazır mısınız? bir iki üç dediğim zaman başlıyorsunuz, tamam mı? Hop. Hazır olun. Evet, önce yüzlerinizdeki ifadeyi görmek istiyorum. Nasıl yarışıyorsunuz, nasıl? Bakayım. Wow, şuna bakın ya, ne kadar güçlü. Wow, kendine ne kadar inanıyor, bakın ne kadar sinirli bu. Oo, tipe bak. Bakayım. Oo, hadi bakalım. Hazır mısınız? Durun, bekleyin, bekleyin. Ama tek tek yarışıyorsunuz çocuklar. Hop hop. Aa, ne oldu Ege? Ege niye durdun? Ablasını... Oo, Ege sen nasıl atladın öyle ya? Bir daha dener misin o atlayışı? Çok merak ettim ya. Va, bir daha bir daha. Hadi bu da son. Bu da son deneyiş, tamam mı çocuklar? Hadi bir iki üç. Ay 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 ay. Hop. Ay ay ay. Ohoho. Sizi anam hepsini dağıttınız. Hepsini dağıttınız çocuklar ya. Hadi çocuklara bay bay yapın, olur mu? Bay bay çocuklar, görüşürüz.